Adana'mızın meşhur meyan şerbeti. Her derde şifa.
Taşları döker.
Haşlama. Her derde şifa.
Oh.
Sence?
Yaktın beni, herkesi festivale bekliyoruz.
Şey, kaç tane bir maç lan. Kaldırın. Dünyayı, Türkiye'yi kebaba bekliyoruz. Gelsinler mangal başında böyle piknik alanında böyle piknik yapıyor gibi lezzetin doruğuna varsınlar. Herkesi bekliyoruz buraya. Şehir dışı yüzde yetmişi şehir dışı. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı Adana'ya bekliyoruz. Mutlaka gelsinler.
Bugün Lezzet Festivali'ne geldik. Hem kebabını, hem şırdanını, hem tatlısını bol bol yemeye geldim. Yani bugün yemeğe doyamayacağım ben. E, faydalı buluyorum. sekizinci e, zaten Lezzet Festivali. Her şey Adana için bir değer katacak bu festivalde ki katmaya da devam ediyor. Bence her şey yolunda, her şey gayet güzel gidiyor.
Evet öyle.
Bekle.
Festival zaten bütün Adana esnafına bir can suyu oluyor. Bu anlamda çok e, güzel geçiyor. Bugünden zaten çok bir beklentimiz yok hafta içi. Genelde turisttir. Yerlisi en son hafta sonuna gelir diye düşünüyoruz. Güzel, hepimize can suyu oluyor. E, ambiyansı çok güzel. Esnaflarla, dış, e, şehir dışından gelen misafirlerle bence güzel bir etkinlik. Sekizincisini düzenliyoruz. Bütün Adanalıları, dışarıdan gelen misafirlerimizi bekliyoruz.
İçi dolu şeker bunların. Hakiki. Oho. Yenir bunlar, yenir, yenir.
Kahveye de mi
Nasıl ya?
Hocam tekrar.